Önce King'le başlayalım diyorsun. Şimdi King kanunun olayı şu. İsminden de anlaşılacağı üzere King diye bir iktisatçı tarafından, bir e, bilim insanı tarafından ortaya atılıyor. Ve hep şöyle biliniyor. Sınav özelliğinde hep karşına şöyle çıkacak. İyi ürün, kötü hasılat. Yazı yazmaya yazmaya yazı yazmayı unutmuşum. Yani ne demek bu? Açıklamasını yazayım. Ürünün bol olduğu dönemde hasılatın düşük olması. Tersi de geçerli bunun bu arada. Vice versa tersi de geçerli demek. Şimdi bunu grafik üzerinde aslında bu kadarını da bilsen bu, bu konuyla ilgili sınavda çıkan soruların cevabını rahatlıkla verirsin. King kanunun sebebini de söyleyeyim. Yani böyle bir iyi ürün kötü hasılat durumunun ortaya çıkmasının sebebi söz konusu malların, burada söz konusu mallar dediğimizde aslında herhangi talep esnekliği birden küçük bir malı da söyleyebiliriz ama burada zaten söz konusu mallar diye ifade ettiğimiz mallar tarım ürünleri. Şimdi tarım ürünleri dediğin şeyin en bilindik unsuru ne? Bunlar bizim için zorunlu mallar, doğru mu?
Hı hı.
Zorunlu malların talep esnekliği hatırlarsan birden küçük, inelastik, esnek olmayan, sıfırla bir arasında nasıl dersen. İşte burada işin içine matematiği giriyor. Hatırlarsan fiyatla miktarın çarpımı toplam hasılatı elde ettiriyordu. Bunu hatırladık değil mi?
Evet.
Şimdi burada fiyatla miktarın çarpımından elde edilen hasılat e, ya fiyata uyuyordu ya miktara uyuyordu. Hatırlarsan biriyle pozitif, diğeriyle negatif yönlü hareket ediyordu. Şimdi burada kimle pozitif, kimle negatif yönlü hareket edeceği neye bağlı? Esnekliğe bağlı. Şimdi şu esnekliği bir analiz edersek ne demek bu talep esnekliğinin sıfırla bir arasında olması? Fiyattaki değişim ki bağımsız değişkendir. Miktarı kendisinden daha az değiştirecek. Doğru mu? O zaman kural neydi bu hasılat bulmada? Büyük olanın dediği olur. Yani büyük değişen kim burada? Fiyat. O zaman hasılatla fiyat aynı yönlü. E, dolayısıyla miktarla fiyatta, miktarla hasılatta özür dilerim, ters yönlü hareket edecek. Buraya kadar problem var mı?
Yok.
Güzel. Şimdi iyi ürün dediğim zaman miktarın çok olması diyebilirim. Doğru mu?
Hı hı.
Fiyat dolayısıyla düşecek. Aradaki ilişki ters yönlü olduğu için fiyatla miktar ilişkisi. E kime uyacaktı? Büyük olan. Büyük olan kim? Fiyat. O zaman fiyat düşmüşse hasılat düşecek bak. İyi ürün, kötü hasılat. Anlaştık mı?
Hı hı. Tamam.
Problem var mı?
Hı, yok.
Güzel.